Merhabalar. Memurlara yapılan refah payı uygulamasına son mu veriliyor? Bugün bu konuyu ele alacağız. Arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek görüşmüş olduğu bir gazeteciye memurlara ve memur emeklilerine yapılan refah payı uygulamasına son verilme durumunun olabileceği yönünde bir açıklamada bulunmuş. Biz de bu konuyu kısa bir araştırdık ve sonrasında böyle bir yayın yapmanın doğru olacağını düşündük. Hem refah payı uygulamasının ne olduğunu hem de memurlara gerçekten refah payı adı altında bir iyileştirme yapılıyor mu? Bunları ele alacağız. Arkadaşlar, ilk olarak refah payı dediğimiz olay enflasyondan arındırılmış şekilde maaşların arttırılmasıdır. Maaşların reel olarak arttırılması anlamına geliyor. Yani mevcut memurlara yapılan zam, enflasyon farkı bunların dışında ekstra ilave ödemelerdir ve bu da bir sonraki dönemde yine enflasyon hesabına katılmaması gerekiyor. Refah payı bu anlama geliyor. Reel olarak memur maaşlarını arttırmaya yönelik bir artış. Refah payı uygulaması bu. Bu zamana kadar ne kadar memur maaşlarına refah payı uygulaması yapıldı, refah payı verildi. Biraz bundan bahsedelim. Geçtiğimiz 2 yılda, hatta 3 yılda diyebiliriz. 3 yılda TÜİK enflasyon verilerini piyasanın gerçeklerinden uzak bir şekilde açıkladığı için memur ve memur emeklilerinin maaşları hızlı bir şekilde eridi. Çünkü memur maaşları bir bakıma enflasyona endeksli bir şekilde artış yapılıyor. Doğru düzgün bir zam oranı olmadığı için, yetkili sendika memuru temsil etmediği için %3, %5 gibi komik rakamlarda yüksek enflasyon döneminde zam oranı uygulandığı için ilk ayda ya da ilk 2 ayda bu oran eriyor ve TÜİK'in piyasa gerçeklerinden uzak bir şekilde açıkladığı enflasyon oranı karşısında bile ilk 2 ayda eriyip daha sonra enflasyon farkı alınıyor ama bu enflasyon farkı gerçek enflasyon farkı olmadığı için memur maaşları hızlı bir şekilde erimişti. 300 dolarlara kadar, yani aylık 300 dolarlara kadar düşmüştü memur maaşları. Bunun için bu memur maaşlarını iyileştirme adına geçtiğimiz 2 yılda çalışmalar yapıldı. En son seyyanen zam yapıldı Temmuz ayında. Onunla biraz memur maaşları eski seviyesine yaklaştı. Hala 3 yıl önceki alım gücüne memur maaşları ulaşmış değil. Bu geçtiğimiz 2 yılda TÜİK'in piyasa gerçeklerinden uzak açıklamış olduğu enflasyondan dolayı Refah payı uygulaması yapıldı. Daha doğrusu refah payı dediğimiz olay aslında memurların hali hazırdaki gelirlerini arttırıcı etki değil, TÜİK'in yanlış hesapladığı ya da piyasa gerçeklerinden uzak bir şekilde hesapladığı enflasyon ile gerçek enflasyon arasındaki örtülü enflasyonun memur maaşlarına yansıtılması da diyebiliriz. Tam olarak da yansıtılmadı aslında. Refah payı dediğimiz olay bize artı değil, son 3 yıldaki kayıplarımızın bir kısmının telafisi olmuş oldu. Bundan sonra refah payı uygulaması kaldırılacak mı kısmına gelirsek, son geçtiğimiz 3 ayda TÜİK piyasa gerçeklerine yakın bir şekilde enflasyon oranını açıklıyor. Önümüzdeki 3 ayda da bu şekil açıklarsa Merkez Bankası da piyasa gerçeklerine uygun şekilde enflasyon beklentilerini açıklarsa piyasa en azından piyasadaki karar alıcılar bu verileri kullanıp doğru düzgün kararlar alma yönüne evrilirse ki yavaş yavaş buna doğru gidiyor. O zaman refah payı uygulamasını kaldırma durumu göz önünde söz konusu olabilir. Çünkü zaten refah payı dediğimiz şey az önce anlattığımda memuru artı bir şey gelir artışı değil, sadece alamadığının telafisi şeklinde uygulanan bir durum. Aslında gelirden Türkiye'deki milli gelirden payını memura vermek için verilen bir uygulama değil. Tamamıyla daha önceki yapılan yanlışların telafisi için biraz da seçim öncesi yapılan uygulamalardı. Bu kaldırılabilir. Bu uygulamadan vazgeçilebilir. Bundan yana sorun yok. Refah payı hiç vermeyebilirler. O da sorun değil. Önemli olan memurlara, memur emeklilerine hak ettikleri maaşı, hak ettikleri maaş artışını verilmesi. Bu verildikten sonra refah payı uygulamasından vazgeçilmiş, öbüründen bilmem ne olmuş, bunlar bizi çok ilgilendirmiyor. Önümüzdeki 3 aylık süreçte biz yine takip edeceğiz. Ocak ayına yaklaştığı zaman, özellikle Aralık ayında Asgari Ücret Tespit Komisyonu asgari ücreti belirlediği zaman 2024 yılı için ve enflasyon verileri de piyasa gerçeklerine uygun bir şekilde açıklandığı zaman memur maaşları en azından kendini koruyacak şekilde artacağını görebiliriz. Ama bunun dışında bir hareket olursa, bunun dışında daha önceki yapılan yanlışların devamı şeklinde bir hareket olursa memurlar yine gelir kayıplarına neden olacaktır. Bu gelir kayıplarını önlemek için de biz de elbette ki ilave zam, buna refah payı da denilebilir, daha farklı bir isim de konulabilir. İlave iyileştirme talebinde bulunacağız. Şu an Refah payı uygulamasının kaldırılması ile ilgili resmi bir açıklama yok. Zaten refah payı uygulaması düzenli bir şekilde yapılan bir olay değil. Her 6 ayda bir, her yıl başında yapılan düzenli kanuna bağlanmış bir uygulama değil. Hiç yapmadığın zaman da otomatik olarak kaldırılmış oluyor. Bu durumun kaldırılıp kaldırılmaması tamamıyla çalışanlara hak ettiğini verip vermemekle bağlantılı bir şey. Eğer çalışanlara hakkı verilirse refah payı uygulamasının da yapılmasına gerek kalmaz. Daha önce yanlış yapılmazsa sonrasında da bunu telafi etmek zorunda kalmaz siyasi irade. Bunun için refah payı uygulamasına bizim çok takılıp kalmamamız gerekiyor. Bizim çalışmalarımızı doğrudan memurların haklarına, sorunlarına odaklı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Mali kayıpları söz konusu olduğu zaman şu an mevcut durumda yüksek enflasyon döneminde yine kayıp yaşıyor memurlar ama en azından bir yıl önceki duruma göre daha az kayıp söz konusu. Bu durumlar daha da ağırlaşmak gibi bir durum olursa biz ilave iyileştirme, ilave zam talebinde bulunacağız. Şu an refah payı uygulaması ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Eğer farklı bir gelişme olursa yine yayın açarız. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.